Değerli hekim arkadaşlarım, 2023 yılı bebek ölümleri vaka değerlendirme toplantısına hoş geldiniz. Bu toplantılarımızı biz her yıl yapıyoruz. Bununla ilgili biz il sağlık olarak elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah 2024 yılıyla ilgili farklı planlarımız var. Ekipler oluşturuyoruz. İlçe hastanelerimizi daha güçlü hale getirmeye çalışıyoruz. Eğitimlerimize durdurak ara vermeden devam ediyoruz. 2024 yılının ilk 6 ayında hedefimiz NRP eğitimi almayan hiçbir sağlık çalışanı kalmaması, yeni doğana eli değen tüm personelimizin NRP eğitimini tamamlaması. Bir taraftan da yeni doğanda çalışan hemşirelerimize temel yeni doğan bakım eğitimlerini veriyoruz. Aynı şekilde perifer ilçedeki yeni doğanda çalışan hemşire arkadaşları da merkezde rotasyona tabi tuttuk. Merkez hastanelerde, Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi'nde özellikle uygulanan yöntemler nelerdir, ne tür işlemler yapılıyor, tecrübelerini arttırma adına planlama yaptık. Bunu biz 112'ye de uyguladık. İlçe hastanelerden Urfa merkeze gelen yeni doğan ekiplerinde çalışan arkadaşları, 112 çalışanlarına yeni doğana birer aylık rotasyona tabi tuttuk. Onlar da eğitimlerini tamamlasınlar ve yeni doğan transferinde yaşanan sıkıntıları minimize etme adına elimizden geleni yaptık. Eğitimler devam ediyor. Biz ekiplerimizi oluşturuyoruz. 2024 yılında tüm kamu hastanelerimizde bu ekiplerimiz sürekli aktif çalışacaklar. 2024 yılı bebek ölümlerinin en az sayıda olduğu, bebeklerin ağladığı, annelerin ağlamadığı bir yıl olur diye ümit ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkürler.